Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün VIV Türkiye Fuarı'nda Sen Tarım Sanayi firmasındayız. Yanımızda firmamızın sahibi Burak Bey bulunmakta. Merhabalar Burak Bey.
Merhaba.
Öncelikle fuarın ikinci günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Fuar güzel gidiyor bizim açımızdan şu anda. Bakalım artık yani bugünün bitişinde nasıl olacak? Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Okurlarımıza ve izleyicilerimize Sen Tarım Sanayi firmasını tanıtabilir misiniz?
Tabii ki de tanıtayım. Sen Tarım ve Sanayi Anonim Şirketi bin dokuz yüz doksan yedi yılında İbrahim Peten Paçalı ve Sedat Paçalı tarafından kuruldu. Yem katkı sektörüne hizmet etmek amaçlı kuruldu ve doksan yedi yılından bu zamana kadar süregelen yumurta tavukçuluğu, broiler, büyükbaş, küçükbaş, kanatlı, balık ve pet sektörüne hizmet etmekteyiz.
Peki üretim alanınızdan ve ekibinizden bahsedebilir misiniz?
Üretim alanımız, yerimiz Balıkesir'in Gönen ilçesinde, Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Güçlü bir ekibimiz, yıllık, yani daha doğrusu yirmi yıllık çalışanlarımızın bulunduğu güçlü bir ekibimiz var. Yaklaşık sekiz kişiyle sahadayız. Güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Ağırlıklı olarak ihracat gerçekleştirdiğiniz ülkeler neresi?
Ağırlık olarak Orta Doğu ve Afrika olarak şu anda ihracatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii fuarlarda bizim ihracat kapasitemizi daha fazla arttırmak için bulunuyor. Biz de bundan yararlanmak istiyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz ülkemize katma değer sağlamayı isteyen bir firmayız. Bizim burada her yaptığımız satışın, daha doğrusu ihraç yaptığımız satışın hepsinin ülkemize, vatanımıza ve milletimize bir katkı olduğunu düşündüğümüzden dolayısıyla doksan yediden beri bu işi yapmaktayız. Umarız yani inşallah güzel bir şekilde de devam ettirmeyi de düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz Burak.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.